Kapı.
İpek, sak sakladın mı Budi'yi?
Ses.
Vur bakalım dolaba, bir ses çıkıyor mu? Kimse var mı? Dolapta kimse var mı? Burada sanki bir kapı gör. Aa, Budi! Buradasın, buradasın, buradasın. <laughs> Budi'yi bulduk.
Baka.
İpek, oraya sakla. Sakla bakalım. Şimdi Budi'yi nereye saklayacak İpek? Acaba Budi nerede? Nereye gitti?
Kapı.
Kapatamadın mı anneciğim? Budi düştü İpek. Budi masanın altına düştü anneciğim. Hı. Al bakalım Budi'yi, alabilecek misin? Evet, aldın. Onu başka bir çekmeceye sakla bence. Neredesin Budi? Sanki burada bir ayak gördüm. Aa, Budi buradasın.
Baka. Baka.